Az önce yanlış da ben yaptım. iki milyonluk bir abonem var ama hata yapabilir. Arkadaşlar çok ardı ardına video yaptım ya bugün. Harbi tatile gidi- tatil matil cidden olmuyor bana ya. Bu sefer inşallah başardık. Zaten toplam yayın on beş dakika sürecek ama. Abi aleykümselam. Az önce ne oldu öyle ya? Tadımız kaçtı arkadaşlar. Yayın on beş dakika sürecek. O yüzden herkes bir beğeni patlatsın. Dün size söz vermiştim. Bugün sözümü tutmak için iki tane video stokladım tek günde. Neler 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 neler. Arkadaşlar şu Brawl Talk'ı izlemedim. Çok merak ediyorum. İzleyeceğiz. Sonra gideceğim buradan. Sizlere söz verdiğim için geldim yani. Harbi YouTuber'dan daha çok bir abi, kardeş gibi olduk. <laughs> Göz altlarından anlıyorsun ne kadar yorulduğumu. Aleykümselam. Eyvallah kardeşlerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle olup biti. Şimdi Hacı. Hacı hoş geldiniz. Herkes beğeni patlatsın. Toplan abi. Yayın top on beş dakikaya max kaçarım arkadaşlar. Uçağım var. Gelin birlikte ne yapalım? Hiç lafı uzatmanın da bir anlamı yok bence. Abi Brawl Talk. Aa dur. Bir dakika. Şöyle bir hata oldu. Bunu şöyle şuradan nasıl yapıyor şu. Şu an Shadow aramıza hoş geldin abi. Anlık anlık bir kusura bakmayın, bildirimi de boş yere gönderdik ama toplan abi. Şunu bir izleyelim, dağılalım. Fark ettim de eskisi gibi değilsin. Ne, ne gibi Kerem? Vallahi anlamıyorum yani. Eskisinden çok daha verimli olabilmek adına bugün iki tane video editledim. Hani maksat videosuz geçmesin diye. Bu ara çok zaten şeyim de. Abi mega kutuları ne zaman geliyor? Daha bakarız ona iki dakika kanka, daha gelmez ama. Mega kutu tahminlerime göre emin değilim ama yani yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle ayın sonuna doğru gelir. Oo, İlayda ne yapıyorsun lan moderatörüm? Dicihan eyvallah hocam. Ey, eyvallah hocam. Şimdi arkadaşlar.
Oh, cool! I'm an eel!
Bu arada yani Sünger Bob'la işbirliği yapmaları inanılmaz derecede yani verimli bir olay ya. Hani SpongeBob'un ne kadar kuvvetli bir karakter gelmesi gerekiyor ya. Sünger Bob'un gelip gelemeyecek kesin değil mi? Dur hemen başlatalım.
Whoa, cool! I'm an eel!
Whoa, and I'm an axolotl.
Abi yarın denize gidiyorum. Seni çok seviyorum. Vallahi arkadaşlar ben de ailemin yanına gidiyorum beş sene sonra. Hani bir on gün falan kalırım orada. Video atamayacağım için böyle bir yayın açayım dedim. Aramız böyle çok şey olmasın, limoni olmasın. Ama kısa video atabilirim. Neyse abi gelin bir izleyelim. Ondan sonra bir iki dakika yorum yapalım. Yani yemin ederim dün var ya söz verdiğim için yapıyorum bunu. Göt Razex. Ay pardon, çok pardon ya, yanlış okudum. <laughs> Şaka yapıyorum. Aleykümselam kanka, teşekkür ederim. Seninle sonra Mortis kapışacağız bu arada. on gün sonra geleceğim. Bileklerini ısıt. Adamsın abi. Eyvallah kardeşim. Abi şişe oturdu. Ne alaka oğlum?
I'm an eel!
Whoa, and I'm an axolotl. Cute.
And I'm a beautiful mermaid.
Nami'ye benzemiş.
Welcome to Brawl Talk.
Ses iyi geliyor mu?
Vallahi ben inanmamıştım Gumball ama gel vallahi geliyormuş ya. İnanılmaz bir şekilde geliyormuş. Şimdi
Bikini Bottom is coming
Bikini Bottom ve Sünger Bob Archive işbirliğiyle bak. Aynen zaten. Ee, Aa beş dakika Discord'da konuş.
to Brawl Stars for an epic
Kanka kaçıyorum. Ee, kaçıyorum yani.
collab with SpongeBob SquarePants.
Brand
Oğlum zaten diyor ki SpongeBob Sünger Bob'a geliyor diyor. Muhtemelen haritalarda da değişiklikler olacak. Buna özel haritalar yapılacak ki bu çok eğlenceli bir durum. Abi süpere hiper geliyor, yirmi rütbe yap. Harbi mi diyorsun ya? Oğlum ne zaman gelecek? İnşallah ben İzmir'de olduğumda gelir de ben de giderek alırım bunu. Direkt kasarız. Aile evinde T T yayını patladı bile. Vallahi ama. <laughs>
new event full of mayhem, Krabby
Kargaşa dolu yeni bir etkinlik. Yengeç burgerlar. Burger ne ya? Yeni oyun modları.
Patties, new game modes,
And Squidward
Ve Squidward Mor Oo, Squidward Mortis. Ulan gittik Mega Mortis aldık. Neyse bunu da alırız birader.
Mortis.
Bu şekilde mi olacak skin? Bayağı iyi çizgi bir, yani bunu güzel gözüküyor. Elindeki flütünü bazuka gibi yapmışlar birader.
two new brawlers,
İki yeni savaşçı, asi bir fare, samuray sushi. Su sushi.
a rat rascal and the sam
Çok çok güzel gözükmedi be. Çok da şekil gözükmedi be.
and the samurai sushi chef.
And some Once Upon a
Scary Tales. Ve de biri varmış biri yokmuş, özel korku. Abi sen İzmir'de misin yoksa ben de İzmir'deyim kanka.
Brawl Scary Tales.
Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk.
The appearance of a mysterious wave has brought
Gizemli bir dalganın etkisiyle. Muallak. Bikini Bottom kasın. Bikini Bottom. Bik Oğlum konuşmayı unuttum. Bugün var ya elli bin tane video çektim şu ışıkların karşısında birader. Bikini Bottom sakinleri
Bikini Bottom residents to Brawl Stars.
For an entire themed season, SpongeBob and his friends will be visiting Star Park for a special event.
Brawl Stars'a geldi. Abi Sörge'ye hiper al ne olur geliyor.
Squidward
Tamam alacağım kanka da şu an değil ya.
Mortis is
Üf çok tatlı bir skin. Kaç para olur bu sizce? İndirimde verirler bunu var ya, taş çatlasın. Bence yüz doksan dokuz hakkı ya. Ya bence öyle. Bence öyle. Night aramıza hoş geldin abi.
the Brawl Pass skin, along with two color
Brawl Pass kostümü Squidward Mortis'in Brawl Pass Plus'ta iki rengi daha var. Yes sir. Güzel yapmışlar. Bak bunu güzel yapmışlar. Kanka Discord'da şu an gelemem. Kusura bakma. Direkt çek, buradan çekip gideceğim. Bilgisayarımda bile olmayacak yanımda yani. Abi aç çek. Eyvallah kardeşim.
variants in Brawl Pass Plus.
SpongeBob El Primo skips
O hadi canım. Bak. Baya baya iyi. Aslında şey de yapabilirlerdi. Bir tane e, Bikini Bottom kasabasında kaslı bir tane yengeç vardı biliyor musunuz? Onu da buraya getirselerdi olabilir miydi? Olurdu bence.
leg day, but he's still the strongest sponge around. You can unlock him from the club event for free!
Tahminlerime göre arkadaşlar Sünger Bob bence, benim kendi düşüncem. Bu çünkü sadece bir işbirliğinden çok daha ötesi. SpongeBob'un e, karakteri bence gelemez. Yani bilmiyorum ama.
More on that later.
Patrick Buzz is living his
Patrick Buzz can kurtaranlığın tadını çıkarıyor. Oo bak Patrick Buzz'ı var ya.
best lifeguard life.
Ben, ben hiçbirini almasam Patrick Buzz'ı alırım aga.
I wouldn't rely on him to save you though.
Patrick'i çok severim.
Sandy Jesse is also joined by
Lan sus lan.
Gary the Snail,
Sandy Jesse'nin yanında bir de Salyangoz Gary var. Ossi. Oo Gary, ne yapıyorsun lan?
who has a fully loaded automatic shell cannon.
Gary'nin tam dolu otomatik tüpü var.
Mister Krabs Tick likes
Bay Yengeç Tik kadar bir şeyler patlatmayı da. Oğlum direkt şey yapsalardı ya, Tik karakteri var ee, şey. Clancy'ye direkt böyle bir yengeç yapsalardı daha iyi olurdu bence. Düşünün. Daha mantıklı olmaz mıydı ya?
money, but he also likes blowing things up.
Plankton Darryl will definitely
Plankton Darryl yengeç burger tarafına bu sefer ulaşacak mı?
be able to get the Krabby Patty recipe now,
Plankton Darryl bir tık.
Oh, right? Only during the
Keşke Korsan Colt almasaydım. Yok be, Korsan Colt gerçekten güzel bir skin. Fiyatı da iyiydi, iyi aldım, boşver.
SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
Krabby Patty,
Kelp Soda,
Clockwork Clarinet,
Spatula,
Doodle Pineapple.
Bubble.
Adamlar yeke, bildiğin
and Chum Balls.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
sömürmüşler şey ya. Kasabayı.
Each power-up has three different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
Tank. Three Krab Patties orbit around you. When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
Allah Allah, kullanışlı ha bu arada.
Support. A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super. Using your super spawns a power cube.
Damage Dealer. Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles, boosted movement speed,
Çok güzel var ya, özel güçler geliyor lan. Abi Korsan Colt bir daha gelmeyecek. Aynen öyle, güzel almışsınız. O alan yani üzülmesin hiçbir şekilde. Birazdan anlayacaksın neden öyle dediğim. Allah Allah, bir şey mi biliyorsun? Dur bakayım.
and healing for a short time.
Marksman.
Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music.
Night teşekkürler. Ev vlogu yaparız kanka sonra.
You can store up to two musical attacks that pierce through walls and brawlers. Controller.
Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies.
Aleykümselam. Hoş, hoş geldiniz arkadaşlar. Yayın çok kısa olacak.
At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles.
Hani sadece sizlerle sohbet edelim, son bir on gün görüşemeyebiliriz.
Assassin. A spatula will periodically appear.
Bakalım. Elimden geleni yapacağım tabii.
When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly, if you have a spatula.
Kısa video çekmeye çalışacağım olduğum yerlerde.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
Artillery. After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chunks.
Olduğunda hasar veren bir hasar alanı oluşturan ve sonra patlayarak hasar veren parçalara ayrılan bir ananas bırakır.
Power-ups only work on game modes
Ya ilgimi çekmiyor. O karakter benim ilgimi çekmiyor. Sün güçlendirmeler yalnızca Sünger Bob etki... Aa, bak işte. Eğer bunlar kaldırılırsa şey gibi düşün bunu. Hani mutasyon var diye bir dönem. Godzilla etkinliği bittikten sonra mutasyonlar kaldırıldı. Aynı hesap düşünebilirsiniz. Yani bu anlaşma kısa süreli olabilir. Bilginizde olsun. Buna da çok güvenmek lazım. Mustafa hoş geldin aramıza kanka.
with the SpongeBob modifier. So if the Squidward in you wants to avoid SpongeBob, you can still play other modes.
Oh wow.
Yayın bitecek birazdan. Beğeni atmayanlar arasın birader. Bak sizin için burada iki var ya, uçağı kaçırma ihtimalim çok yüksek bu arada. İnşallah kaçırmam. Ne olur kaçırmayayım Allah'ım.
This sounds amazing. How do I unlock them?
I'm glad you asked.
Power-ups are found inside delicious power meals, the latest culinary craze.
Mister Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power meals from the Krusty Krab for Krusty Cash.
Bay Yengeç fırsatı kaçırmayıp Star Park'ta yeni bir restoran açtı. Bay Yengeç restoran yengeç parasıyla güç yemeği alabilirsiniz.
The Krusty Krab will have daily deals for you to spend your Krusty Cash on.
Allah Allah, çok ama çok böyle tatlı durmuş ya. Hoşuma gider benim böyle şeyler.
Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite.
Abi sana attığım ilk bağışım iki arayma enerjisi mi? Hacı ee, Ya şu performansı görmek lazım. Türkiye'den bahsediyoruz, performansı görmek lazım. Ama Icardi yani şu an daha iyi. Şu an daha iyi. Sonrasını Allah bilir. En-Nesyri de çok iyi zıplıyormuş. Öyle diyor. Ronaldo'dan daha çok zıplıyormuş. Bilemem.
SpongeBob characters.
So, how do you get Krusty Cash? Mister Krabs has kindly agreed to give some of it away.
Aa.
Haven't you ever heard of a self-sustaining economy?
Kıyak mevzu. Mustafa sonra ekleriz kanka.
Game modes with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each day.
Şu an ekleyemiyorum kimseyi.
That includes these two brand new game modes.
Oyuna giremeyeceğim çünkü.
Now this is jellyfishing.
Ya videoyu izleyip kaçacağım.
A three v three mode where players catch jellyfish from around the map. The team with the most jellyfish at the end wins.
To capture a jellyfish, you have to hold it for five seconds. If you are taken down during that time, you drop the jellyfish.
Take out the enemy team to grab more for yourself.
Clancy çok kuvvetli bir karakter arkadaşlar bu arada.
Trio Showdown! It's like Duo Showdown, except there are three of you.
Gerçekten.
So I guess it's like Trio Showdown.
Oyun uzadıkça tehlikeleşiyor.
In this game mode, there will be twelve brawlers battling it out in four teams.
Kısa modlarda işe yaramaz ama uzun modlarda çok tehlikeli.
Our biggest game mode ever.
Yani knockout'ta falan çöp.
Just like Duo Showdown, you'll be able to revive if at least one of your teammates remain undefeated.
Ama savaş topunda falan çok başarılı.
Let the mayhem commence!
There are many ways to get Krusty Cash.
Abi adımı okur musun? Sempatuco candır, eyvallah canım.
Claim your free daily paycheck from Squidward.
Bak günlük bonusları alın, her gün oyuna girmeye çalışın. Hani oyunu oynamasanız bile girin alın çıkın birader. Ailenizle tartışmayın.
Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash.
Bu kıyak mevzuymuş biraz.
The SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September fifth to October second.
Now this is one geezer who loves cheese.
Oğlum ben size Brawl Pass hediye ederim. Sıkıntı etmeyin. beş kişiye falan ederim.
Mo is a blind rat who was
Moya Grom'un Star Park'larında bulduğu kör bir fare. Aga be.
found living in the Star Park sewers and adopted by Grom.
Duygusal bir hikaye he.
Now part of the Star Park maintenance team, Mo uses his special digging abilities to maintain the sewer tunnels and wreak havoc in Brawl.
Allah Allah. Fena değilmiş aslında ya. Mobil gözüküyor bayağı ama bakalım.
Mo uses his shovels as weapons that throw stones across the map and deal area damage with each bounce.
Bir de slow var. Galiba.
When he activates his super, Mo climbs into his hand-built digging machine and travels across the map to destroy whatever is there.
He may be small, but he sure knows how to cause big trouble.
Zehirlese de olur aslında, fare ya sonuçta.
Mo is a mythic damage dealer, the final member of the Castle Courtyard Trio, and will be available on August twenty-ninth with his twenty-nine gem Monterey Mo skin.
Gizemli olarak gelecekmiş. Eyvallah bacı zıplatan. Kit'in yemeği çıktı aynen Kit.
You will never defeat me. Omae wa shinderu.
Omae wa shinderu.
Nani?
Nani?
It's about time Star Park got a sushi joint, and with it comes a legendary assassin, Kenji.
This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family in Star Park, but we can't help feel he's trying to hide something from his past.
Kenji has two separate attack patterns which alternate with each attack, a dash and a wide slash.
Sen Fero'yu taksi arattırsana.
For his super, Kenji targets an area with a super slash, dealing heavy damage and becoming invulnerable for a short period.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Çok şeyi andırmıyor mu lan Mortis?
The Sushi Samurai will be joining Star Park and
Oğlum çok iyi karakter lan.
starting his own trio on September twenty-sixth. He will also be launching with his Fruit Samurai skin.
Sol daştaşlarını oğlum ne diyorsun ya?
He's not a ninja.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun kardeşim. Bu arada chat şu an ilgimi çok çekti. Kenji efsane lan.
Skin.
Çok iyi lan. İnşallah güçlüdür ha. Bak Mortis. Ben var ya bayılırım böyle karakterle. Mortis'i de seviyorum. Bu da güzel olacak.
He's not a ninja.
Poco's super overheals, adding a shield for the amount of extra healing given.
O sonunda Piper Charge.
Mortis' super now returns at max distance, dealing the same damage and healing again.
Mortis'e de geliyor be birader sonunda be. Kenji ile Mortis V S'ler atılacak, bekleyin siz.
A real few times value bundle.
Takip alın beni.
Squeak's super projectiles now bounce and split one more time.
Tara's super is bigger and lasts for a longer time.
Nani's hypercharge makes her super, Beep, grow in size while increasing in speed.
Çağırsın çağırsın.
Surge hits max level and unlocks a level five upgrade for the duration of his hypercharge. Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further.
Surge'e de geldi aynen.
He also gains slightly increased range.
Surge'ı alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. İnşallah çok yüksek değildir.
So I heard you like edgy purple skins.
Havalı mor kostümler izleyebiliyormuş.
The October season sees us returning to Once Upon a Brawl, but with a twist.
üç dört ayrı numara var.
Forget fairy tales, it's all about scary tales.
Skeletal Surge is the Brawl Pass skin, alongside the villainous and anti-hero Chroma.
Nightmare Nani. She will haunt you in battle and in your dreams.
Block pick it. What was that?
En çok ilgimi çeken Kenji oldu
Must have been the wind.
Dread Knight Draco has traded his guitar axe for a real axe, and is ready to shred brawlers instead of solos.
arkadaşlar. O ne lan? Kim attı? Hocam çok teşekkür ederim. Bağış yapmanıza hiç gerek yok. Ben sizler için açtım bu yayını. Çok teşekkür ederim.
Dark Kid Pearl is solid as a rock or a castle made out of rock.
Çok sağ ol kanka.
Malicious Mandy, the ranked skin of the season, has kept her royalty, but has fallen into darkness.
Possessed Poco has a bone to pick with you. Please, sir, can I have some more changes?
Yes, two new ranked modifiers. Gadgets galore. Gadgets have unlimited charges, but a fifteen second cooldown.
Ne gelecek burada başka?
Momentum. Hitting a brawler grants a short burst of movement speed.
Ben seni seviyorum. Bana Pro Plus alır mısın?
When a pet or turret deals damage, this speed boost is also applied to their owner.
Ben de seni seviyorum. İnşallah alabilirim. Tamam.
We've got two mini themes coming. We are resurrecting old game modes with a spooky skin. Plague Plunder, Dead Weight, and Zombie Ball.
And three zombie skins. Gruesome Gus. We always knew the balloon was the brain behind everything.
As opposed to Decaying Dynamike, who doesn't use his multiple brains so well.
Putrid Pam is back from the dead to give you a hug.
Oo, bu da iyi.
And we have three skins for the Harvest Festival.
Light up the sky with these skins: Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank, and Moon Guardian Chester.
Üf, çok güzel bunlar da. Arabası kostümleri de iyiymiş birader. elli elli denk getirmeye mi çalışacağız?
Captain, we need more power. I, I mean skins.
Van Primo, he wants to suck your salsa.
Oo, van, Vampir Primo.
Cuckoo Colette. She knows the truth even if it didn't happen.
Kukukulet.
Red Jacket Rico, now he's only missing the bike.
O dil neydi öyle? Bıngıl bıngıl.
Support the Brawl Stars Championship prize pool with the Fans Fang skin.
Şöyle bir dur.
Esports.
It's in the game.
Dragoon Belle, our first Supercell Make ranked skin, designed by Nana B S, and it'll be available during the SpongeBob season.
To the games. Dragon Ball. Günün anlam ve önemi benim için Kenji arkadaşlar.
Claim the one more player icon from the description below.
Oh, I thought it was M for Mini.
Use the hashtag Moon Guardian Hank giveaway for a chance to get this awesome skin.
Ve videomuz galiba. Aa, ne oldu bunlara? Bacı zıplatın eyvallah hocam.
And Brock is getting his old jacket and haircut back. And you can choose which one you want to use.
It's Mortis's hat.
Mortis'in de şapkası var. Tamam. Eyvallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Uh dostlarım, bir süre görüşemeyecektik. Ben iki tane stok video yaptım. Olduğum yerden kısa video yapmaya çalışacağım. Sadece dün bir arkadaşımızın yorumunu gördüm ve ona söz verdim. Dedim ki yayın açacağım dedim. Gerçekten koltuk altım terleyinceye kadar video çektim. Neyse. Kendinize iyi bakın chatim. Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. İnşallah ya böyle havuz mavuz kıstırırsam gittiğim yerde oradan böyle havuzu mavuzu komik videolar atarım.
Sizi seviyorum. on gün sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ailemle görüşeceğim oğlum. Bayağıdır görüşmüyoruz lan. Bayağı, kaç üç senedir annemi görmüyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın kankalar. Görüşürüz. Mortis'e bekliyorum. Kenji ilk eğer ki çıkmadan gelebilirsem Kenji ilk ben alacağım ve ilk seviyeleri ben yükselteceğim. Öpüyorum. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın inşallah.